Kemal bana yalan söyledi anne. Selin'i tanıyormuş yıllardır. İkisi de bana yalan söyledi.
Böyle bir şey niye saklanır aklım almıyor.
Değil mi? Niye? Kemal'le yüzleşeceğim. Bana her şeyi bir bir anlatacak.
Ben geldim.
Hoş geldin. Şükür kavuşturana oğlum.
Hoş bulduk anacığım.
Vay bunlar ne? Benim selvi boylum benim kara kuzum. Dur kızım, öyle anlamadan, dinlemeden, bilmeden hemen hareket etmeyelim. Sakin olalım biz.
Olamam anne. Olamam. Ben geceden beri gözümü kırpmadım. İkisi de resmen dalga geçti benimle. Birbirlerini hiç tanımıyormuş gibi davranmak ne demek ya? Resmen kandırdılar beni.
Bak kızım, öfkeyle kalkan zararla oturur derler. Ne olduğunu anlamadan, dinlemeden, bilmeden hareket etmeyelim, olur mu? Yavaş.
Körüm ben, kör. Seda beni uyarmaya çalıştı. Selin'e güvenme dedi. Sana anlatmam gerekenler var dedi. Ama dinlemedim onu. Giderken bu resmi düşürmeseydi hiçbir şeyden haberim de olmayacaktı.
Seda mı?
Evet Seda. O beni uyarmak istedi, aradı. Selin'le ilgili konuşmamız lazım dedi ama ben dinlemedim. Sonra o adam çıktı ortaya. Kemal'in elini Seda yaraladı dedi. Ben de o öfkeyle kovdum kızı. Neyse ki bu kağıdı düşürdü de gözüm açıldı. Kemal bana bunu nasıl yapar anne? Nasıl?
Nil. Aşkım ben geldim.
Geldi. Kemal'le yüzleşeceğim anne. Selin'le aralarında ne var hepsini öğreneceğim.
Dur evladım, dur, sakin ol, dur.
Hayatım. Kaç defa aradım seni, dönmedin bana. Merak ettim.
Sonunda. Alayım şu resmi. Resim nerede? Seda, sen akıllanmadın galiba. Yaptığın diğer kötülükleri de ortaya çıkarmamı istemiyorsan çabuk ver şu resmi.
Resim yok. Kaybettim. Maalesef.
Benimle oyun oynama. Resim nerede?
Bunlar senin için. Ya bir gece kaldım ama sanki bir hafta gibi geçti. Ümit'im, aslan oğlum benim. Baban seni çok özledi.
Bu arada benim karnım çok aç. Yani beraber yaparız diye kahvaltıyı da yapmadım. O yüzden hemen aşağı inmeliyiz. Hadi bakalım. Hadi hayatım. Hadi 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 hadi. Hayatım, Konya harika bir şehir. Kesinlikle beraber Mevlana'ya da gitmeliyiz. Ne dersin? Hafta sonu gidelim mi? Ha Tijen anne, gidelim mi?
Aa, tabii tabii <laughs> gideriz.
Hayatım sen niye hiçbir şey söylemiyorsun? Bu arada senin elindeki ne? Resim mi? Bir bakayım.
Ay! Allah'a ne oluyor Dünür?
Anne, iyi misin?
Ay kurban olayım oğlum, oturtturalım ha.
Yavaş yavaş yavaş.
Sultan Hanım, siz bana bir su getirir misiniz? Tabii tabii. Mutfaktan. Oh tamam oturdum Kemal, oturdum. Ay biraz tansiyonum düştü herhalde. Kemal'cim sen de bana yukarıdan tansiyon aletini getir lütfen.
Anneciğim iyi misin? Ha, ne oldu bak bana mı üzüldün?
Bir şey yok kızım, İyiyim. Kemal'e resim konusunda hiçbir şey söyleme. En azından şimdilik. Dur, olur mu Nil?
Anneciğim ama bak Kemal bana yalan söyledi.
Nil, bu işi, bu resim olayını Seda'nın organize etmediğini nereden biliyorsun? Düşünsene, belki de kocanla aranızı açmak için yaptı bu işi. Kocan ona güvenmediğini görürse nasıl üzülür bir düşünsene. Onun için şimdilik Kemal'e hiçbir şey söyleme, tamam mı? Dünür, dünür, dünür. Ha, iç bakayım.
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
İç bir yudum, bir yudum al al.
Daha iyiyim. Oturunca iyi oldu ha.
İyi misin Tijen anne?
Ay buna limon sıkmışsınız. Ay. Kemal dur, suyu içince galiba biraz iyileştim. Bakmayalım tansiyonuma düştü müdür ne?
İyi misin?
Ay, ay bilmiyorum.
Bir baksaydık.
Oh.
Resmi vermeden bir yere gidemezsin.
Ya kaybettim dedim ya.
Nil'e verdin değil mi? Mahvettin her şeyi, mahvettin, of!
Ben Nil'e falan vermedim. Ona gittim ama ona vermedim. Ama düşürdüm herhalde. Bilmiyorum ben.
Yalan söylüyorsun.
Selin Hanım. Toplantıya başlayabiliriz.
Tabii, ben Nil Hanım'ı da arayayım. Kendisi henüz gelmedi.
Gerek yok. Nil Hanım bugün evden çalışacak. Bana sabah haber verdi.
Öyle mi? Bir terslik yok umarım.
Yok, sanmam. Hamile olduğu için ara sıra evden çalışıyor zaten. Siz buyurun toplantıya.
Nasıl isterseniz Ömer Bey.